Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır Rahim'dir. Enfal suresindeyiz. En son işlediğimiz ayetleri, onunla bağlantılı olan ayetleri tekrar ele alalım. Birincisi şöyle, Allahu Teala Rum suresinde bir ve yedinci ayet arasında Romalılar yenildiler. Ancak birkaç sene içerisinde galip gelecekler. O zaman da siz sevineceksiniz dedi emin olarak inananlara. Ardından Enfal suresindeyiz. Bu surenin yedinci ayetinde Allahu Teala size iki şey verecek diyor. Kervan ve harp. Allah harbi istiyordu, siz kervanı istediniz. Peşinden korkmanıza gerek yok. Sizi destekleyecek bin melek indireceğiz, yetkili indireceğiz dedi. Ondan sonra Allahu Teala bu sureyi baştan aşağı okuyoruz. Hep teşvik ediyor, motive ediyor. Resulünün rüyasında gösteriyor. Onların sayıları az. Bu gibi. Ondan sonra diyor ki siz bire on kuvvetindesiniz. Bu potansiyele sahipsiniz. Bunu kullanın. Ancak bunu gösteremiyorlar. O zaman bire iki olsun diyor. Yeneceksiniz diyor. Bakın Allahu Teala böyle demesine rağmen ne oluyor? altmış yedinci ayette gördük. Esir alıyorlar. Kim alıyor esi, esiri? Nebi alıyor. Düşmanı tam olarak etkisiz hale getirmeden esir alıyor. Böylece yanındaki arkadaşları emin olarak inanan müminler de bu esir alma davasında hemen ganimetlere çökmeye çalışıyorlar. Allah bundan hoşnut olmadı. Siz hemen elinize geçecek şeyleri istiyorsunuz. Yani ganimetleri. Allah ise uzun vadede olanı istiyor. Siz kısa vadede ne, ne yaptınız? Şimdi Bedir Savaşı'na, Furkan Savaşı'na bakalım. Wikipedia'ya girelim şimdi. Burada sayılar belli. Sayılar belli.
Baktığımızda Bedir Savaşı'na kaç kişi vardı, kaç kişi yoktu. Şimdi burada üç yüz on üç üç yüz on yedi kişi vardı Müslüman tarafından. Ee, kafir tarafında kim vardı? Orada da dokuz yüz elli bin kişi vardı. Türkçe'ye geçelim İngilizce kaynaktan. Ee, evet. altmış yedinci ayeti tarihsel bilgilerle okuyoruz. Savaş diyor, Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Mekke müşrikleri Amr bin Hişam dahil yetmiş ölü, yetmiş esir bırakıp gitti. Kaçtı. Kaçtılar. Emin olarak inananlar ise on dört kayıp verdi, şehit. Muhacirlerden altı, ensardan sekiz. Şimdi bakın, dokuz yüz elli bin kafir geliyor. Siz de üç yüz on üç üç yüz yirmi diyelim, düz hesap. Şimdi dokuz yüz elli bin kişiden ilk vuruşta yetmiş tane kafiri öldürüyorsunuz. yetmiş de esir alıyorsunuz. bin eksi yüz kırk, sekiz yüz altmış kişi kaçıyor. Bakın. Yani siz size saldıran düşman ordusunun sadece yüzde on beşini, yüzde on altısını etkisiz hale getirebildiniz. yüzde seksen altıyı etkisiz hale getirmediniz. Allah'ı Allah'ı hoşnut etmediniz. Allah'ın dediğini yapmadınız. Ne yaptınız? O yüzde on altının ganimetine çöktünüz, esirleri aldınız. Allah ne diyor bundan sonra? Diyor ki, Levla kitabun minallah. Eğer ki bir kanun çıkmış olmasaydı diyor geçmişten, önceden, elbette size azabun azim. Bu aldığınız ganimetlerden ve esirlerden dolayı büyük bir azap dokunacaktı diyor. Artık olan oldu, biten bitti. Helalinden, tayyibinden, hoşundan yiyin. Ganimetlerden Allah'tan sakının. Takvalanın, Allah gafurdur, bağışlayandır, rahimdir. Şimdi bu girişten sonra yetmişinci ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühen nebiyyü. Muhammed Nebi'ye hitabet var burada. Ey kutsanmış, seçilmiş olan Nebi. Kul limen fi eydikum minel esra. De ki diyor o elinize geçirdiğiniz esirlerden onlara de ki o elinize elinizde olan esirlere de ki İyya'lemillahu fi kulubikum hayran. Eğer eğer bilirse Allah kalbinizde hayrı, yuktikum hayran, size hayır verecek. Mimme uhize minkum, sizden alınan şeylerden daha hayırlısını verecek. Ve yağfir lekum, ve sizi bağışlayacak. Vallahu gafurur rahim. Ve Allah gafurur rahimdir. Ee, burada şimdi tarih kaynaklarında yetmiş esir alındı deniliyor. Şimdi bu yetmiş esire de ki diyor Allahu Teala, o elinde olan, elinizde olan yetmiş esire de ki, eğer Allah bilirse kalplerinizde hayrı, buradaki hayır ne olabilir? Elbette ki tevhiddir değerli kardeşler. Allah'a olan imandır, tevekküldür, gerçeği, hakkı görmektir. Kalp bir yola benzer. İçinde her türlü araç geçiyor. Taksisi, kamyonu, otobüsü, minibüsü, motosiklet. İyi insanların sürdüğü şekilde geçiyor. Kötü insanlar bir yol yani. Her türlü en pislik şeytani düşüncelerden en mükemmel rahmani düşüncelere kadar her şey kalbin içinde geçiyor. Kalp bir yol. İşte bu yolda siz bir köşede duracaksınız ve bir karara varacaksınız. İçinizden geçenlerden sorumlu değilsiniz. O içinizden geçenlerden hangisinin yanında durduğunuzdan sorumlu tutulacaksınız. Herkesin içinde iman da var, küfür de var. Şeytan her türlü vesveseyi herkese veriyor. Ama siz imanı seçmeniz gerekiyor. İşte bu manada İyya'lemillahu fî kulûbikum hayran.
Eğer bilirse Allah kalbinizde hayrı, şimdi Allahu Teala bu konuları tekrar tekrar konuşuyoruz. Allah bir karar aldı. Hayatı ve ölümü yarattı. İmtihan için, bekleyip görmek için. Yani bunu, bu kararı alan Allah'tır. Önceden bir şey yazmıyor, önceden karar almıyor. Bekleyip görmeyi, bilmeyi murad etti Allahu Teala. İşte bu esir alınan müşriklerden bir karara varan. Bak müşriksiniz. Yanlış yaptınız. Harbe katıldınız. Kaybettiniz. Öyle ya da böyle esir düştünüz. Şimdi düşünün, taşının. Burada esirlerin ortamı da bizim gözümüzün önüne geliyor. Demek ki bunlara hiçbir şekilde dokunulmuyor. Bunlar bağlanmış bir kenarda böyle tutuluyorlar. Özgür bir şekilde düşünün diyor. Eğer Allah kalbinizde hayır bilirse, gelin yani bu hayır imana, o zaman diyor yu'tikum hayran, size hayrı verecek, hidayeti verecek, kılavuzluğu verecek, bu Kur'an'ı verecek. Ve artık mimma uhize minkum, sizden ne alındıysa diyor, ne alındı sizden yani, savaşı kaybettiniz. Kaçtı ötekiler, sattı sizi. Siz de burada esir olarak kaldınız. Yani esir olmanızdan daha hayırlı bir şey, o kaybettiğiniz kılıç, at, eşek, deve neyse. Onlar nedir ki diyor bu imanın yanında. İman ettiğinizde diyor, daha hayırlı bir şey elde edeceksiniz. İç huzuru elde edeceksiniz. Allah'la olan ilişkiyi sağlamlaştıracaksınız. Geleceği kazanacaksınız. Uzun vadeyi. Yu'tikum hayran mimma uhize minkum. Sizden alınandan daha hayırlısını verecek size Allah. Hidayeti. Ve üstüne üstlük ve ya'fir lekum. Ne kadar yıllardır o müşrik şirk içinde yaşıyordunuz ya, yaşadınız. O küfür, pislik, günah, battınız. Allah'a iman ederseniz onları da bağışlayacak Allahu Teala. Şimdi insanlarda şöyle bir şey var. Ben de anlam veremiyorum. Gelenekte bir şey var. Yani geçmişte işlenen günahların bedelini burada Allahu Teala diyor ki bütün kudret benim elimdedir. Bütün külfeti üstesinden kalkarım. Ben Allah'ım diyor Allahu Teala. Sen bana iman edersen zaten bir imtihan dünyasındasın. Burada her şey gelip geçici. Bir illüzyon, yanılsama. Gerçek olan ise haktır. Yani burada olan oldu, biten bitti. Bu yetmiş tane esir.
Eğer kalbinizde iman kararı alırsanız, o zaman o kaybettiklerinizden daha hayırlısını alacaksınız. Üstüne üstlük hayatınızın bütün pislikleri temizlenecek, bağışlanacaksınız. Vallahu gafurur rahim. Ve Allah gafurdur, bağışlayandır, rahimdir. O bağışlanmanın sonucu iç huzuru getirendir. Bundan daha büyük bir zenginlik olabilir mi? Ne satın alabilir onu? yetmiş birinci ayetten devam edelim. Ve yuridu hıyaneteke. Ve eğer sana ihanet etmeyi, yani bu yetmiş esirden şöyle anladım ben bunu. Diyelim onlar tamam dediler. Biz emin olarak inandık. Müslüman olduk. Deyip de onlar hıyanet ederlerse sana, yani şöyle diyelim bunu, e, sözde inandık deyip de tamam biz size zarar vermeyeceğiz, biz de Müslüman olduk, anlaştık, böyle mahsusdan yani inandık deyip de anlaşaraktan ayetlerinden dönerlerse, hıyanet ederlerse sana, Muhammed Nebi'ye, fakat hanullah min kablu. Şunu iyi bil ki onlar aslında önceden Allah'a hıyanet etmişlerdir. Allah'a hıyanet etmişlerdir. İki yüzlülüklerinden ötürü. İki yüzlülüklerinden ötürü. Yani seni geçtik ey Muhammed Nebi, Allah'a ihanet etmişlerdir. Hem kalplerinden tamam biz inandık Allah'ım. Yani zor duruma düştük, esir olduk. Şunlara baksana diyorlar. Şunların eline esir. Neyse Müslüman olduk. Tamam geç. Anlaştık, ayrıldık. Eğer bunu ihanete çevirirlerse senden önce Allah'a ihanet etmişlerdir. Fe emkene minhum. Ve bundan dolayı da Allah sana onların üzerinde güç imkanı vermiştir. Bu yüzden Allah sana imkan veriyor. Seni seçti. Emin olarak inananlara bin melek gönderiyor. Diyor ki bire on yenersiniz diyor. Yirmiye iki yüz, yüze bin. İmkanı bu yüzden veriyor. İman, motivasyon, güç.
Psikolojik üstünlük. Bu hainlere karşı bu yüzden ben seni üstün tutuyorum diyor Allahu Teala. Allahu alimun hakim ve Allah hainleri bilir. Onlara karşı hilelerini başlarına geçirici düzeni, hakimiyeti de sağlar. Evet. Bakın Allahu Teala imtihan dünyasında kullarının hatalarını eğer kendisine samimi olarak yönelirlerse bağışlıyor. Bunu iyi bilelim. Bakın şu an biz nefes alıyoruz. Hepimiz imtihandayız. Allahu Teala'nın dediğini Muhammed Nebi ve arkadaşları emin olarak inananlar tam olarak yerine getirmediler. Allah bu durumdan hoşnut olmadı. Önceden bir söz vermiş olmasaydım diyor sizi büyük bir azapla. Bakın Muhammed Nebi ve arkadaşlarından bahsediyoruz. Cezalandıracaktım diyor. Azabın azim. Peşinden bu ele geçirilen müşrik esirlere diyor ki gelin imana. Böyle yaparsanız diyor bağışlayacağım sizi. Allahu Teala çok merhametlidir. İstediğini tam olarak yapamayan Muhammed Nebi ve arkadaşlarını Gafurur Rahim esmasıyla bağışladı. Müşrikleri bile el uzatıyor Allahu Teala. Diyor ki gelin kalbinizde imanı seçin. Savaşta kaybettiniz, mal kaybettiniz. Hepsi fasafiso. Ondan daha hayırlısını vereceğim size. Ve üstüne üstlük o boşuna tükettiğiniz hayatı da bağışlayacağım ve yeniden başlayacaksınız. Mükemmel bir fırsat değil mi bu? O yüzden her zaman düşünelim, her zaman Allah'a dönük olsun yüzümüz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.